Sevgili miniklerim, öncelikle hepinizi çok özledim. Sizlerin de okulunuzu çok özlediğinizi biliyorum. E, sizlerden çok keyifli bir şey isteyeceğim. E, annenize, babanıza ya da en sevdiğiniz bir arkadaşınıza mektup yazmanızı isteyeceğim. Bu mektubu yazarken de e, evdeki bir büyüğünüzden, annenizden, babanızdan ya da abinizden yardım alabilirsiniz. Yazdığınız mektubun fotoğrafını çekip Instagram adresimize atarsanız çok mutlu olurum. Hepinizin mektuplarını merakla bekliyorum. Hoşçakalın.
Neşeli Bulutlar sınıfım merhabalar. Ee, hepinizi çok özledim. Biliyorum hepiniz de e, hem arkadaşlarınızı hem öğretmenlerinizi çok özlediniz. O yüzden sizlerle mektubunu yaz projesini başlatıyoruz çocuklar. Şimdi nasıl yapıyoruz bunu? Sevdiğiniz arkadaşınıza, öğretmeninize bir mektup yazmanızı istiyorum. Bu bir arkadaş, iki arkadaş, üç arkadaş olabilir. Kaç arkadaşınıza yazacağınıza kendiniz belirleyin lütfen. Daha sonra bu yazdığınız mektubu okulumuzun sayfanıza, sayfasına atmanızı istiyorum. Ben bu attığınız e, mektupları hem okuyacağım hem de okulumuzun sayfasında paylaşacağım. Tamam mı Zeynep? <laughs> Evet, okulumuzun sayfasında paylaşacağız çocuklar. Sizi çok seviyorum. Mektuplarınızı bekliyoruz. Bay bay. Bay bay Zeynep. <laughs>
Merhaba çocuklar, okulunuzu, arkadaşlarınızı, öğretmenlerinizi çok özlediğinizi biliyorum. Şimdi mektup yazma zamanı. Sizden ricam annelerinizden veya babanızdan veya evdeki büyüklerinizden yardım alarak bir mektup yazmanızı istiyorum sizden. Bu mektupların fotoğrafını çekip Instagram sayfamıza atabilirsiniz. Sabırsızlıkla mektuplarınızı bekliyorum.